Merhaba arkadaşlar, projemin konusu olan eğitime teknoloji entegrasyonu ve mobil sistemlerin gelişmesiyle birlikte hayatımızda daha çok etki edecek olan hologram teknolojisiyle ilgili bir video içerik hazırladım. Projemde mobil teknolojilerle ilgili bilgiler verip aynı zamanda hologram teknolojisinde bizlere getireceği yeniliklerden bahsedeceğim. Teknoloji entegrasyonu nasıl sağlanacak ve bu hayatımıza neler getirecek? Bunların yanıtlarını hep birlikte bulmaya çalışacağız. Şüphesiz 21. yüzyıla etki eden en büyük teknolojiler mobil teknolojiler alanında gelişti. Çok kısa bir süre içerisinde kullanmış olduğumuz mobil cihazlar inovatif anlamda büyük bir gelişme gösterdi. 1G, 2G, 3G, 4G derken önümüzdeki birkaç yıl süre <clears throat> içerisinde hayatımıza 5G yani 5. nesil teknolojilerle tanışacağız. Her aşamada teknolojiden beklentimiz artıyor ve 5G ile birlikte hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olacağı kesin. Şimdiye kadarki mobil teknolojiler daha çok haberleşme için kullanılırken 5G ile birlikte endüstriyel alanında, eğitimde, sağlıkta, sporda büyük yenilikler bizi bekliyor. Peki bu yenilikler nelerdir? Bizleri neler bekliyor? Videonun içerisinde bunlarla ilgili bilgiler bulacağız. Mobil teknolojilerin gelişimiyle ilgili başlangıçta da değindiğim gibi birçok alanda bizlere kolaylıklar getirecek ve bütün eğitim alanlarında öğrenmeyi kolaylaştıracak. Örneğin sağlık sektöründe çok büyük yenilikler getirecektir. Tıp eğitimi oldukça zorlu ve maliyetli bir süreç. İşte bu noktada mobil teknolojiler eğitimi kolay bir hale getirecek. Cerrahi anlamda ihtiyaç duyabileceğimizi kadar kadavra bulunamıyor. Hologram teknolojisiyle birlikte bu ihtiyaç ortadan kaldırılacak. Ameliyatlar, simülasyonlar ve sanal gerçeklik teknolojisiyle birlikte yapılabilecek. Bu da hem öğrenmeyi kalıcı hale getirecek hem de oluşabilecek riskleri ortadan kaldıracaktır. Anatomi dersleri, vücuttaki diğer organlar çok daha kolay bir şekilde incelenip yapısının içerisine girilebilecektir.
Sağlık alanında gelişmelerde de gösterdiği gibi bununla da sınırlı kalmayıp 3 boyutlu sürüş eğitimi ve mühendislik, mimarlık, astronomi gibi alanlarda da eğitime büyük yenilikler getirecek. Tasarımı önceden yapılmış bir mimari ve yapı veya bir Amazon orman gezintisi veya uzay bilimleri, astronomi gibi eğitimlerde de sanal gerçeklik sayesinde mümkün, ulaşılabilir ve izlenebilir olacak. Her şeyin başı eğitim. Nitelikli, kaliteli verilen bir eğitimle her şey mümkün. Mobil teknolojiler ve sanal gerçeklikle birlikte çok daha kaliteli bir eğitim bizleri bekliyor. Örneğin dersimiz tarih, konumuz İstanbul'un fethi. Bunu hologram teknolojisiyle birlikte karadan gemileri yürütüp surlara nasıl dayanıldığını görebileceğiz. Veya Bandırma vapuruyla Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte vatanının kurtuluşu için Samsun'a yola çıkacağız. Bunlarla da sınırlı değil. Sadece şebeke teknolojileri gelişmiyor. Aynı zamanda ergonomik, taşınabilir cihazlar da gelişiyor. Büyük ekranlı cihazlara ihtiyaç duyacağız. Bunların da taşınması problem. Bunun için de katlanabilir ve taşınması kolay cihazlar raflarda yerlerini almaya başladı.
Mobil teknolojilerinin gelişmesinden bahsettik. Aşama aşama ilerledik. Bizlere ne tür ve nasıl bir yenilikler getireceğini anlatmış olduk. Birinci nesil, ikinci nesil, üçüncü nesil, dördüncü nesil derken işte hayatımıza çok yakında kısa bir süreç içerisinde beşinci nesil 5G teknolojisi de girmiş bulunacak. 5G'nin fikir babası ve kodlamasını yapan bir Türk profesör. En büyük 5G ve 4G mobil teknoloji tedarikçisi ülkesi olan Çin'de bizim bir profesörümüze bundan dolayı bir ödüllendirme ve plaket veriliyor. Videonun devamını bu videoyla bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bilkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Erdal Arıkan.
The city of Shenzhen in July. The weather is hot, the trees brimming with life. Huawei is holding a special ceremony at its global headquarters to welcome the father of polar codes, a Turkish professor named Dr. Erdal Arıkan. It's an exciting moment at Huawei.
Hocamız 25 yıl boyunca kesintisiz bir şekilde araştırmalar yaptı ve 5G'nin mucidi olarak anılmasını sağlayacak Kutupsal Kodlar adlı buluşunu gerçekleştirdi. 2009'da yayımladığı makaleyle bu buluşu dünya literatürüne kazandırdı.
As Professor Arıkan enters the auditorium, he is met with a round of thunderous applause.
Huawei Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve dönüşümlü üst yöneticisi Guo Ping ise hocamız için Profesör Doktor Erdal Arıkan hem Türkiye hem de telekomünikasyon dünyası için bir kahraman ifadelerini kullandı. Huawei CEO'su olan Ren Fei de